Merhabalar saygıdeğer halkım, saygıdeğer vatandaşlarım, saygıdeğer milletim. Bu boş araziyi ilk bölümde güzel bir şehir haline getirdik. Şimdi ikinci bölümde ise bu güzel şehri mükemmel bir şehir haline getireceğiz sizlerin desteğiyle. Yeni bölüme hoş geldiniz. Bugün Cities Skylines'ın ikinci bölümüyle sizlerin karşısındayım. Geçtiğimiz bölümde dediğim gibi burayı bir şehir haline getirdik. Ufak bir köy olmuştuk. Şimdi de daha doğrusu olamamıştık. Köy olacağız. Bu bölümde daha da geliştirip daha büyük kademelere ulaşacağız. Şimdi öncelikle yanlış yaptığım şeylerden birkaçını düzelttim. Birkaçını değil, bir tanesini düzelttim videodan önce. Aslında video denemesi yaparken düzelttim ama orada bir hata oldu. Şimdi şurası 4 şeritli yoldu. Ben de 4 şeritli gidiş yolu, gidiş geliş yolu açık olmadığı için öyle yapmıştım. Burayı normal yola çevirdim. Onları ileride düzeltiriz. Ve ayrıca burada bir sokağımıza isim verdik arkadaşlar. Bu sokağımızın ismi Atsız Adam Sokağı oldu. Çünkü bu yorum geçenki bölümün en çok beğenilen yorum olmuş. Bu arkadaşın ismini sokağa verdik. Atsız ismi değil, daha doğrusu istediği şeyi sokağın adını verdik. Eğer siz de öneriler yapmak istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Veyahut daha kolay ulaşabilmek için Discord sunucumuza gelip oradan vatandaşlık başvuru odasından şehrimizin Edoras'ın vatandaşı olabilir ve başkana oradan önerilerde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Ve ayrıca hala kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmuyoruz. Ve videolara beğeni ve yorum atarak daha da destek olabiliyoruz. Hatta videoları arkadaşlarınızla paylaşarak kanalın büyümesine daha da katkıda bulunabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar evet, başlangıçta hemen vatana millet hayırlı olsun, köy olduk. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Artık bir köyüz ama köy olarak bakmayın buraya. Elit bir köy burası. Bak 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 ne güzel konuşmuş Nesibe Hanım. Bak bak bak, oku şurayı oku. Belediye başkanı bıkmadan usanmadan çalıştı ve sonunda hükümet kent arazisini genişletmemi sağlayacak yasayı onayladı. Bak görüyorsun. Ne güzel işte böyle halkımız, vatandaşlarımız seviyoruz. Evet arkadaşlar şurada hızlıca biraz gelişmeler yapacağız. Şimdi şurayı tamamıyla ortadan kaldırdım gördüğünüz üzere. Şurayı da şöyle hızlıca, burayı da yeni bir kent bölgesi olarak burayı şey yapacağız. Burası şehrimizin ilk şehri, ilk yeri. Burayı da unutmayacağız. Şimdi şurayı kaldırıyorum arkadaşlar. Burası artık bizim için bizimle birlikte olmayacak. Neden? Çünkü buradan buraya artık elektrik çekeceğiz. Ve buradan direkt olarak elektrik bağlantısını yapacağız. Buraları da güzel bir şekilde yapıp artık daha güzel estetik bir görüntü kazandıracağız şehrimize. Şimdi bu bölümde arkadaşlar eksik olan birkaç şey vardı. Çöpü geçenki bölüm hallettik. Ama bu adamlar nerede hastaneye gidecek abi? Sağlık ocağı bak. İlk önce sağlık. Ya buna yardım hemen yapalım. İtfaiye binası. Bir yangın olduğunda bu belediye ne yapacak? Nasıl şey yapacak? Hemen bir itfaiye binası. Bir suç olduğunda karakol.
Polislerimiz hemen bölgeye, olay yerine intikal edecek ve hemen bu işlerle ilgilenecek arkadaşlar. Buraya da hemen karakolu şey yapıyoruz. Nüfusumuz düştü biraz. Kafanıza takmayın. Çok rahat bir şekilde yükselecek yakın zamanda. Buraya da bir karakolumuzu kurduk. Hemen ilk bölümde yatırımlarımızı hemen hızlıca devam ettirdik gördüğünüz üzere. Şimdi burası ilk şehrimizdi. Bu şehir tabii ki ilk şehrimiz. Gözü bizde, yeri bizde ayrı. Ama daha da büyük şeyler de yapacağız tabii ki. Tek bir tane orası olamaz. Şimdi şurayı da iptal etsem ya. Burası çok güzel gözükmüyor çünkü. Şimdi ne yapabiliriz daha da fazla diye düşünmekteyim. Yol trafik olayına bir bakmak istiyorum. Şurada trafiğin olması çok normal. Burayı ileride düzelteceğiz. Şu an burada maalesef dediğim gibi trafik var. Ama orası düzeltilecek yakın zamanda. Orada da trafiğin olması bizim için çok fazla bir şey yapmıyor zaten, önemli değil. Şimdi şuradan direkt çöp şeylerinin şehre ulaşmasını sağlayacağım. Buradan direkt buradan tek gidişli yol yapacağız arkadaşlar. Bu tek gidişli yol direkt olarak şehrimize ne yapacak abicim? Buradaki şeylerimizi şey yapacak. Çöp kamyonlarımız direkt şehre taşıyacak ve dönüşte yine buradan gidip buraya gelecekler. Burası tek şeritli olacak ama. Bu sayede şehrimizin içine trafik çok fazla yapılmamış olacak. Ve bu sayede daha da güzel bir şekilde işimizi halledebileceğiz. Şimdi elektrik sıkıntılarımız var. Hemen bu elektrik sıkıntısını borçlarımızı alarak çözeceğiz. Bu borçları da abicim ileride yine ödenecek rahat bir şekilde. Elektrik olayını burada kömür santrali yaparak çözmek istiyorum ben. Neden? Çünkü abi illaki ileride elektrik sorunumuz olacak ve bu sorunu kesin olarak çözmek bizim için en önemli faktör ve bu kesin olarak çözümü de ancak bu şekilde yapabiliriz. Şimdi biraz daha paramız gelsin. Buradaki elektrik hatlarıyla da birleştireceğiz burayı ve çok daha güzel bir şekilde elektriğimizi yollayabileceğiz diğer yerlere. Hala elektriğin gidemediği yerler var. Niye var bilmiyorum. Kömür santralimizi kurduk çünkü. Yani şuradan hemen ver abi şuraya. Şuradan da buraya bağla. Evet, artık elektrik her yere kesintisiz bir şekilde gidiyor olması gerekiyor. Değil mi efendim? Peki elektrik neden gidemiyor efendim? Şuraya saçma sapan bir şekilde elektrik gidemiyor. Bunu hemen çözelim abicim. Hemen çözelim. Şehrimizde bir sıkıntı varsa buranın başkanı benim, ben çözerim abi. Ben çözerim, sıkıntı yapmayın siz. Abi neden elektrik gidemiyor buradan? Allah Allah.
Elektriğimiz buradan. He lan ne salak adamım ben. Şuradan buraya bağlantı yapmadık ki. Nasıl gidecek o elektrik oraya? <laughs> Lan diyorum elektrik niye gitmiyor lan diyorum, orada sıkıntı var abi. Şuradan şuraya bir bağlantı. Buradan buraya bir bağlantı efendim. Şöyle hızlıca elektriğimizin gitmesini evet sağlayacağız. Ya şurada ben orada kendim ekstra bir hata yaptım sandım. Öyle bir hata yokmuş. Videoda olduğum için böyle dalgınlıklar olabilir. Bakın daha hemen çok kısa bir sürede ne yaptık? Vatandaşımıza polis karakolu kazandırdık. Sağlık ocağı yaptık. Daha neler neler yaptık ya. Şu apartmanlar da neymiş böyle oğlum? Biraz renkli renkli şeyler yapın. İçimiz kararmasın şehirde be. Hadi aslanım. Trafik. Oo, ne oluyor? Oradan bir jet geçti. Vurun abi. Hava savunma sistemi yok mu? Benden izin alınmadı orada. Benden izin alınmadı. Hava savunma sistemi var. Vurun abi onları. Vurun öyle, benden izin alınmadı. Şimdi şuradaki yolu direkt olarak kapatacağım. Buradan ekstradan. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz bakalım. Şimdi efendim. Şuradan şöyle bir yol yapılabilir. Ve buradan direkt olarak buraya bağlanılabilir diye düşünüyorum. Burası daha daha rahatlatacaktır şehrimizi diye düşünmekteyim. Ama şu şey direkt olarak buraya bağlanmalı. Evet. Bu sorunun daha da kolay çözümü bu şekilde olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü evet. Değil mi abi? Çok mükemmel bir çözüm bulduk. Vatana millete hayırlı olsun. Şurada ufak bir şey var ama burada bakın çok fazla bir etki etmiyor. Her şey rahat rahat gidebiliyor. Şehrimizde bir sorun problem yok. Güzel her şey. Her şey daha da iyi olacak. Şimdi bu şehre direkt olarak şuraya bakın karşısına bir bence bir şehir daha kurabiliriz. Neden? Direkt abi bu şehir hem hatta daha avantajlı olacak. Çünkü direkt market şeylerine hemen hızlıca buradan erişim sağlayabilecekler. Bakın buradan direkt olarak hızlıca buraya erişim sağlanabilecek ve böylesi daha güzel olacaktır. Şimdi şurası böyle saçma bir görüntü oldu. Bu saçma görüntüyü ortadan kaldırmak istiyorum ben. O yüzden direkt olarak şuradan bağlantı yaptırabilirsek çok güzel olacak. Şurası yeni bir şehir olacak. Hatta burayı direkt olarak evet kentsel alan yapalım. Ya bu ticari alan yapacaktım ama vazgeçtim. Bölgeyi temizle yapmaya gerek yok. Buraya evet yeni mekanlarımızı kuruyoruz. İleride daha da şehrimiz gelişecek. Bizim vizyonumuz büyük arkadaşlar. Bizim vizyonumuz büyük. Merak etmeyin. Bu nasıl bir yer ya? Oho bak, bak böyle bir yorum olabilir mi ya? Böyle bir yorum olabilir mi bak. Rüyada mıyım diyor. Kış pazarı.
Nihayet burada bu iyi bilinen sokak pazarı açık. Oo, eğlenceye çok büyük bir şekilde katkı sağlıyor. Ha, park mark yapılacak. Merak etmeyin, o yorumlarınızda gördüm. Sanayi heykeli. Abicim biz komünist <laughs> değiliz. Gerek yok öyle şeylere. Sanayimiz çalışıyor işte, heykele meykele şeye gerek yok aman. Aman. Tamam, belki Komünist Almanya serisi çekmiş olabiliriz ama yani şu an şey yapmayın ya, çok büyütmeyin. Çok büyütmeyin, çok büyütülecek bir şey değil. Şimdi efendim burada ticari alanı upgrade edelim. Paramız yeterse. Şuradan ticari alanı da upgrade edeceğiz. Buradan ticari alanı upgrade edelim. Şuradan şöyle hızlıca efendim şuradan bağlantılarımızı yapalım. Buraya da ticari bölgelerimizi kazandıralım. Şuraya şehir olacak. Burada umarım trafik sorunu yaşamazsak çok harikulade olur bizim için. Şimdi şuradaki sanayiyi kaldırabilir miyim diye düşünmekteyim. Buradaki sanayiyi kaldırmak yerine şuraya yol yaparsak eğer ve buradan direkt olarak buraya bağlarsak bak mükemmel, direkt bak. Şuradan araba gidecek. Buradan direkt böyle gidecek bak. Dönüş mükemmel. Abi işte bu başkan çalışıyor ya. Bu başkan çalışıyor. Vallahi çalışıyor lan. Çalışıyor bu başkan. Helal olsun. 1500 kişi olduk. Küçük kasaba olduk. Vatana millet hayırlı olsun. Sigara içme yasağı. Hemen koyalım abicim. Sigara içme yasağı. Açık alanlarda sigara içme yasağı koyuyorum. Evcil hayvan yasağı olmasına gerek yok. Okul çıkışı nedir? Vatandaşlar eğitim üzerinde çalışmayı tercih ederler ve uygun vatandaşların yalnızca küçük bir kısmı üniversitede okumaya başlar. Bak bu olabilir. Bu olabilir. Şu anda ama yani çok iyi durumda değiliz abi eğitim alanında. Yani bu zamanla olacak arkadaşlar. Şu an hemen olacak şeyler değil bunlar yani. Kolay yapılan bir şeyler değil bunlar. Abicim buraya su gelmiyor. Nasıl gelmiyor ya? Ben vatandaşıma su verilmiyor dedirtmem. Başkan vatandaşına su veremiyor dedirtmem. Dedirtmem. Başkan dediğin adam her yere suyu da götürür, elektriği de. Biz bunu yaparız. Sıkıntı etmesin halkımız, milletimiz. Bizim yanımızda olsun sadece, bizi desteklesin yeter. Kanka şunu şuradan ver artık lütfen. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Şurayı da ver. Yakında arkadaşlar şehrimiz daha da büyüyecek. Çığır açacağız. Şuradan karşıya da kurulacağız. Bizim limitimiz şuraya kadar değil mi? Buradan bir otoyol tesis edilmeli aslında. Değil mi? Mantıklı. Şuradan bir otoyol yaparız. Direkt şuradan bu şehirle uğraşmadan diğer tarafa şey yapılabilir. Afetlerden şu an afetlerimiz açık değil mi bizim? Ya evet, afetler açık abi. Yeni arazi satın al. Abi şu bölgeyi bir alalım. Burasını bir alsak. Yerleşime uygun alan. Deniz yolu bağlantısı yok. Bunun da deniz yolu bağlantısı yok. Abi şurayı al ya. Al burayı al. Al burayı al.
Al burayı al. Oğlum ben şey modu kurmamış mıydım ya? Seviye gerektirmeden her yeri açabilme modu. Kurdum diye hatırlıyorum. Neyse. Bakacağız. Evet arkadaşlar, buraya yeni hemen şehrimizi kurun. Bak düzen abi. Düzen dediğin şey önemli. Bak şurada gördüğünde bak. Her yer simetrik, görüyor musun? İşte bu simetriyi ben seviyorum. Suç oranı yüksek. Abicim hemen sen suç oranı yüksek de ben sana hemen polis karakolunu inşa edeyim ya. Sen yeter ki söyle abi. Söylemeyene kızarız biz. Sen de ki abi burada suç oranı yüksek. Sen bize söyle. Sen söyle. Burada başkan var ya. Bu başkan var ya. Bu başkan her şeyi yapar. Siz rahat olun abicim. Vatandaş istesin yeter ki. Evet abicim, burada yeterli işçi yok. Ne demek yok? Geliyor birazdan abi. Hemen yeni <laughs> mülteciler geliyor şehrimize. Kabul ediyoruz direkt. Sanayi alanları oluşturabilir. Daha yüksek derece abi uzmanlaşmış şeyler bizde yok ama yani bizde eğitim yok. Yani burası sanayi alanları yapılabilir ama bizde eğitim denen bir şey henüz yok abicim. Yani burada da zaten o sanayi alanı yapabileceğimiz şey yok. Bu yeni haritada şurada bir ormancı sanayisi kurulabilir. Kurulabilir değil, kurulacak. Şurası önemli. Balık endüstrisi nereye kurulacak? Balık endüstrisi gibi bir şey yapabilir miyiz ya? Balık çıkan bir yer var mı ki bizde? Bilmiyorum. Şu an için şeye gerek yok. Evet, küçük park. Küçük park yapalım abicim şuraya. Vatandaşlarımız eğlensinler efendim. Küçük park yeterince küçük değilmiş. Çok küçük olmadığı için yapılamıyor. Abi şuradaki her yeri kıralım. Bak şurayı kıralım. Bak abi şurayı kırarız. Üzgünüm ama küçük park daha önemli abi sizden. Küçük parkın sizden daha çok önemi olduğu için orayı kırmak durumunda kaldım. Çünkü vatandaş eğlenmek istiyor. Vatandaş eğlensin diye bunları yapıyoruz. Trafik sorunumuz yok abi. Çok güzel. Harika. Mükemmel bir şehir yaptık. Bak buradan giden kim abicim eleman? Bak bak görüyorsun, adam direkt hiç uğraşmıyor. Bak buradan direkt olarak şuradan bağlanıyor şehre. Hatta şu yolu direkt kaldırabiliriz. Çünkü direkt olarak buradan bağlanıyor ya şehre. Ama buradaki şehre girişler için orası önemli tabii ki. Orası önemli. Vatandaşa her türlü hizmeti vereceksin abi. Her türlü hizmeti vereceksin. Bu vatandaş bunu hak ediyor. Abicim şuraya yapın ticari bölge. Sanayi istiyorsun. Sanayi yapalım abicim hemen sana. Sana hemen sanayi yapalım ustam. Ustam sanayi nereye kurabiliriz biliyor musun sanayi? Bak şuradan şöyle bir dümdüz. Kaç derecede yapalım biliyor musun? Bak şuradan abi dümdüz.
Abi dümdüz. Dümdüz olamayacak galiba. 45 derece yaparsak bence güzel olur. Şöyle 45 derece. Evet. 45 derecelik bir alanda şöyle buraya bir ikinci sanayi kurulabilir. Şöyle abicim buraya ikinci sanayi. Yeni sanayi burası. Burayı da yeni sanayi yapacağız direkt. İsimlendirelim. Burası da yeni sanayi bölgemiz abicim. Vatana millete hayırlı olsun. Yeni sanayi bölgemiz. Ayrıca yeni yerleşim de yapmamız lazım. Bu yeni yerleşimi nereye kuralım? Yeni yerleşimi de o zaman şimdi şuradan şöyle. Buradan bir yol veriyorum abi yeni yerleşim için. Bak direkt buradan gidiş. Burası. Bak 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 para yok ama işte abi maliyet ya maliyet. Bizde yapılacak çok şey var da işte biz düşünce çok büyük düşünce var da bizde ama işte maliyetler bizi şey yapıyor. Borcun bir kısmını ödedik. Şöyle %12'ye vergileri çıkarıyorum arkadaşlar. Bu şehirde rüya gibi bir şehirde yaşamak da öyle kolay değil yani. Vergiler biraz yükselsin lütfen efendim. Vatandaş elektrik mi alamıyor? Ne demek alamıyor yani? Su mu alamıyor? Nasıl alamıyor? Nasıl alamıyor? Abi su altyapısını hemen buraya getirtiyorum. Hemen getirtiyorum hocam. Hemen getirtiyorum hocam. Siz yeter ki isteyin ya. Bak başkanlığın en önemli kuralı. Vatandaşlığın en önemli kuralı. Başkandan iste abi. Başkandan iste. Eğer bu başkandan istersen bu başkan... Ya bak şimdi bu da sizin geri zekalınız. Şuraya kurulsan direkt olarak daha da beyniniz olsa daha güzel olacak. Direkt şuraya kurul anasını satayım. Niye şey yapıyorsun oradan saçma sapan yere kuruluyorsun? Şimdi vatandaş ev istiyor. Ha bak çok yoğun talep var. Bu şehre taşınmak istiyor insanlar ama yani biz şeyler bize bütçe vermiyor. Yeterince yerleşim yapamıyoruz. TOKİ burada çalışmıyor. Bunu yapacağız. Arkadaşlar birinci köprümüz. O zaman vatana millet hayırlı olsun. Birinci köprü. Abi kırılmadan dökmeden bir şeyleri yapamıyor muyuz? Şimdi dur. Birinci köprüyü buraya yapacağız. Ama nasıl? Şimdi bak burayı yükseltmemiz önemli. Eğim çok fazla. Yapacağız abi, sakin. Sen yeter ki bu başkana sen bir şey yapamadı da gör bakalım. Bu başkan her şeyi yaparsan rahat ol. Alan boş değil. Alan ne demek boş değil ya? Abi şunu geçmemiz lazım bizim ama bak. Bak beyler. Şunu geçebiliyor olmamız lazım. Bak üstten o adam altta kalıyor. Değil mi abi?
Allah Allah. Allah Allah. Şunu da tam buraya mı kurmuşuz ya? Neyse şöyle o zaman dolandıralım biraz abicim yolu. Biraz dolandıralım hocam. Şöyle biraz dolandıralım abi. Evet. Şöyle efendim. Biraz yeterince para yok. Tamam, en azından şuradaki sorunu çözdük. Yani şu kuruluş şeyi kötü oldu. Orada bir şeyimizin olması kötü oldu. Neyse problem değil, o çözülür. Efendim para geldi mi? Para geldi mi hocam? Yeterli para yok. Belediyeye bütçe lazım, belediyeye arkadaşlar. Kayıp cüzdan bulundu. Kardeşim cüzdanı bana getir, o cüzdan benim. Sen getir bana o cüzdanı. Sen cüzdanı bana getir bakalım. Ne oluyor lan? Bir şeyler uçuyor jetmet. Ulan bakın, hava savunma sistemi kuracağım buraya yakında. İzinsiz uçamayacaksınız alçaklar. Uçuyorsunuz tabi izinsiz. Yok öyle bir şey. Bir daha öyle bir izin yok size. Alan boş değil mi? Ne diyorsun abi? Oğlum saçma sapan konuşma. Abicim bak canım benim. Alan boş değil mi? Hah şöyle. Kanka şunu şuradan indir. İndir aşağı. İndir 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 indir. İndir. İndir oğlum. Bir kademe daha. Tamam. Şimdi şuradan bir viraj almamız lazım. Ama işte ne kadar. Şuradan bir gel abicim. Şuradan bir viraj. Şöyle bir viraj alınacak. Evet, şuraya ilk şehrimizin değil, buradaki yeni arazideki ilk şehrimizin ilk şeyleri kurulacak abi. Ve buradaki işte düzlü olmadı abi. Düz olması lazım. Ben bu çok sinirleniyorum. Düz olmadı şu an bak. Şu an bu düz olmadı. Neyse. Zamanla olur abi. Şuraya bir şey yap. Buraya şu an yeni kuruluş açmayacağım ya. Yeni kuruluşu oraya şu an açmayacağım. Burayı zamanla şey yaparız. Bu şehri büyüt. Şu şehri büyüt abi. Zamanla onu da hallederiz. Yeterli para yok. Ulan her türlü şeyi bizim önümüzü tıkıyor para ya. Masraf önemli abi işte. Masraf bizim önümüzü tıkıyor. Bir yol için bile parası yok belediyenin. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şurası son şey olacak ama burası düz olmadı abi. Şu arazi düz mü ya? Düz değil değil mi? Yani baktığında abi düz gibi duruyor aslında. Yerine göre düz. Yerine göre düz abi.
Tam takır olmasını istiyorum ben şeylerin. Evet, buraya yeni mekanlarımızı da aç abicim. Yeni taşınan arkadaşlarımızı hemen buraya şey yap. Sigara yasağı mükemmel. Evet. Sigara yasağı mükemmel abicim. Bir de metrobüse binerken adamın şey yapması hoş değil sonuçta. Şimdi şuradan şöyle şuraya doğru ver suyu. Bir de diğer tarafa su falan şey için de para lazım. Yani biraz daha yükseldiğimizde oraya ancak şey yapabiliriz. Getirdik abi. Hemen su tesisatını da yaptık. Siz rahat olun sadece. Vatandaş sakin olsun. Vatandaş bak, trafik olayı da yok. Vatandaş sadece başkana güvensin abicim. Başkan her şeyi yapacak. Arkadaşlar o zaman bu bölümlük bu kadar diyelim. Orasını şurada kaydını da alalım. Şöyle ufaktan size bir şehrimizi gösterelim. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, güzelliğe bakar mısınız? Şuranın güzelliğine bak ya. Şuranın lan yaşanacak yer ya. Yaşanacak. Şurada yaşama ama. <laughs> Burası ölüm yeri abi. Orada her an ölebilirsiniz. Her an çalışırken ölebilirsiniz. Ama şu şeylerimiz, yerlerimiz çok güzel. Bir de burası da çok güzel olacak. Buraya da taşındık. Şuraya sahil kenarlarına daha güzel kuruluşlar da açmayı planlıyorum. Onları da zamanla göreceğiz. Bu bölümlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca videolara beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.